Bir alamete, gebeyoz kıyamete Amanin. Yol dediğin yol gibi Ulaşmalı bir yere İşte dön dön baba dönelim. Dönelim. dönelim Geliyoruz aynı yere Bu döngü kızır döngü Başı var da sonu yok Dönüyor dönen yok Sonunda bir çıkış yok ne? kıyamete Gede yoz kıyamete Bindi fi alamete Gede yoz kıyamete Amine Yerel de genel Seçin seçin bakalım Seçin ki dön baba dönelim Aynı yere gelelim Çete çeteye çatmış Çete çete içinde Battık buruna kadar Çaber getir peçete Amine bir alamete Gede yoz kıyamete Mindik bir alamete Gede yoz kıyamete Muhsine USLANMAM ben etmeli beni Tektir tektirden anlamazsam Artık aklım kötektir Eskiden adam gibi oturur meze yerdik Şimdi meze yer gibi Oturup adam yoz diyorsunuz ne? Kahve köşesinde üç beş tane başbakan otur demişler. Aman vallahi lazım biz cana bedeliz. Var mı bize yan bakan, he? Eee, ıslak be ha. Hakikaten sence ne ol olacak bu işle? Vallahi ne olacak? Olacağı bir şey yok. Döneceğiz, döneceğiz. Ay, gele geleceğiz, geleceğiz, ben yere geleceğiz. Yani ben şimdi ne diyorum ki yani bu esas tütün tütün meselesi. Tütün tütün masyadı ne olacak? Bu yeni gelen hükümat acaba tütün basacaklar üç Üçkaç mı tutar alacak mı? Ne diyorsun sen hele Hüseyin Çavuş? Vallahi lazım ben ne ki Ben bilirim bilirim onu söylerim. Kulak verin sözüme Osmanlı'nın ipini inme sakın ha kuyuya. <laughs>

Long. Just one long. Too long. Good job. Long going back, long going back. Oh, one geldi. Da. One more.